Fohow 20. Yıl Dönümü. Hainan Adası, Çin. Dünyanın 100 ayrı ülkesinden ve bölgesinden distribütörlerimizi ağırlayacağız. Başarı ve itibara giden yolda 20 yıl. Fohow ailesiyle 20 yıl. Bir rüyadan ilham almış 20 yıl. Fohow tarihindeki yerimizi alalım. İlham ve güçle 20 yıl. Başarı sahnesinde birlikte. Gelecek 10 yıl için yeni ufuklar açacağız. 2027'deki buluşma adresimiz Hainan Adası. Fohow 2027 20. Yıl Dönümü ve Hainan Adası Seyahati.